Depremden sonra tabii doğal olarak biz de herkes gibi çok korktuk. Evimizin yanında iki tarafında yüksek binalar olduğu için kendimize küçük bir prefabrik ev yapmak istedik. Araştırmalar yaptık. Bunun sonucunda Bolu'dan bir firmayla iletişime geçtik. İletişime geçtikten sonra peşinat olarak bizden 50 bin lira para istediler. Biz 50 bin liramızı verdik ama işe gelindiği sırada yapmadılar. Aradım onları telefonla, cevap vermediler. Ondan sonra ortaya şöyle bir şey çıktı ki bu da gerçek. Dolandırıcı oldukları meydana çıktı. Ondan sonra ulaşamadım zaten kendileriyle. Suç duyurusunda bulundum savcılığa. Savcılığa gitti başvurum ama takipsizlik çıktı. Bunun yanı sıra biz yaptığımız araştırmalardan sonra bu firmanın birçok kişiyi dolandırdığını öğrendik. Ve şu an en azından hani bayağı bir kişi var dolandırılan. Benim gibi aynı firma tarafından ve çoğu da deprem bölgesinden zaten Hatay'dan. Tanıdığım yaklaşık 10 ama grup oluşturdu. Grupta 20 kişi var. Bazılarını başka firma dolandırmış ama geneli bizim gruptakiler bizim firma tarafından dolandırıldı.
Yine.
Prefabrik ev, konteyner ve çok dolandırılan var. 500 bin, 600 bin, 400 bin lira. Yani bizim mağduriyetimizden faydalanıp bu şekilde paralarımızı aldılar. Çünkü o zaman biz depremden yeni çıkmıştık. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Psikolojimiz alt üst. Yok, ben etmedim. Gruptakiler herkes savcılığa başvuru yaptı. E-Devlet'e başvuru yaptık. E-Devlet'ten bana sonuç şöyle geldi. Savcılığa gidin başvuru yapın. Ben zaten savcılığa başvurumu yapmışım. Oradan sonuç almadım. Ama yaptığımız araştırmalardan sonra öğrendik ki bu şahıslar kendilerine vakıf kurmuşlar. Bizden aldıkları paraları vakfa aktarıyorlar. O şekilde de hiçbir sonuç elde edilmiyor. Savcıların iletişime geçmelerini istiyorum.